Napsak kanalından herkese merhaba. Ben Rıdvan. Bugün sizlere Abdullah ve Fatih ile beraber Outlast oyununu oynayacağız. Oyuna direkt geçelim. Oyunumuzu zorluğunu nasıl yapalım?
Zor gider. Şimdi kabus olsa kabusta
Başlangıçta çok olur.
Hard yap hard.
başlangıç rahat, tamam, hard olsun, hard olsun.
Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Oy.
Hiçbir şeyini bilmiyorum. Hard dedim.
Oyunun bir
Burada burayı bir okudum.
Hikayesi.
Burada diyor ki sen bir gazetecisin. Hiç kimsenin cesaret edemediği bir akıl hastanesine gidiyorsun. Bu akıl hastanesinde tüm olan biteni kamera altına alıyorsun. Değil mi?
adam psycho gazeteci.
<laughs> Adam
Ama amaç ün yapma.
Psikopat.
Şimdi aynen diğer gazetecilerin hani giremeyeceği kadar ya.
şan şöhret meselesi. Şaka. Tamam. Devam et diyorum.
Devam.
Evet. Ne oldu şimdi? Ne haber?
Biz bekle yüklen.
Tamam, bitti gitti.
Şimdi oyun evde yalnızken oynanılmaması gereken korku oyunları listesinde.
Bizde 3 kişi yalnız var.
Biz de 3 kişi yalnız <laughs> oynamamışlar.
3 kişi grup.
Ne yapıyorum şimdi? Ben mi sürüyorum? Yok.
Evet, şu an galiba
Intro gibi bir şey.
oyun Türkçe yamasını oyunçeviri.com'dan aldık. Ama altyazıları şu anda açmadık. Bir ayarlardan altyazıları hemen
Tamam.
açsak.
Ayarlar diyorum. Tamam. Dil Türkçe alt yazı.
Türkçe altyazı. Burada altyazı ne olarak çıkmış? Tamam, aynen.
Sos.
Kapat. Tamam, burada oyunu anlatır. Galiba bu radyo anlattı.
Yani hiç bizim konuşmamıza benzemiyor. Öyle bir şey de değil. Mont Massive okuyamadım.
Hastanenin
Ya bu nasıl bir yer ya?
Bu terk edilmiş bir akıl hastanesi. Zaten hikaye başta belirtmişti.
Gazeteci kimliğimize bak.
Yani dikiz aynasında.
Ne oldu şimdi? Hop.
kameramız,
Dosya bir de pil mi var?
dosyamız, faturamız.
Ne diyor?
Burada diyor ki akıl hastanesinden olan biteni görüntüle.
Bizi buraya çeken bir mail. Adam maili belgeye yazdırmış.
Adam da bu işe meyilli.
<laughs> Maille.
Evet, şimdi kayıt yapıyor. Kayıt altına alıyor.
İşte kamera testi. Orada.
Bu gece görüşünü mü açtı?
Aha, aynen. Bu F'le.
Bu kameranın belli bir özelliği var mı?
Var, çıplak gösteriyor. <laughs> Allah'ım.
En sevdiğim de.
<laughs> Delileri çıplak. <laughs>
Şimdi
Gazeteci not defterindeki tab notlardaki N ve dokümanlarındaki J görevi güncellendi. J'ye basalım.
Şeye basalım.
Muhbir diyor. Bu az önceki.
Yine aynı not.
muhbir dedi biraz önce bizi buraya çeken adam.
Aynen. Tab dediğimiz buradan da zımbırtılara ulaşabiliyormuşuz. N tuşu da notlarımıza giriyor. Tamam. Şimdi şuraya mı giriyorum? Bak, yok, burada hiçbir şey yok. Kapı falan vardı dedim.
Burada hiçbir şey yok.
Ne yapacağız? Hangi kapı? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Hadi seçin.
Sağ ol.
Sağ.
Sol büyük.
Duvardan atlıyorum.
<laughs>
<laughs> Burada ne diyor? Sol fare tuşuyla.
Tek tık at. Tamam.
Açtık.
Aha.
Tebrikler Fatih bildi. Ne diyor? Kameranı kaldırmak için sağ fare tuşuna bas. Oğlum şuradaki lamba... Aha. Vallahi burada birileri var.
Aha oğlum ne yap?
Kanka ben oynamıyorum. Olay kaydedildi. Not defterine, notlar sadece kameranın olayları görüntülediğin zaman not defterine eklenir.
Gördüler bizi.
Ne yapayım şimdi? Kapatıyor muyum kamerayı?
Evet, kamerayı aynen şimdi pili bitmesin.
Yani.
Abi
Piller çünkü oyunda epey lazım olan
koşmak için sol shift. Ama ne yöne doğru koşmam gerek?
parça. Buradan düz ilerlesene merdivenlerden içeri. Ha.
Ben buradan sonra koşmasam.
Yani.
Oğlum çok tırsıyorum lan.
<laughs>
Ne olacak bu?
Aç.
Aç aç.
Aç. Aç. Aç.
Zaten kilitli. Kilitli o zaman.
Abdullah daha önce oyuna bir göz atmıştı.
Ha, girişte hani nasıl oynanır, ne yapılır, neler önemli olması için.
Oyunu hiç bilmediğim için beni kurban seçtiler.
Ben de
<laughs> Aynen.
Şimdi
Ha, gerisi
dur bakalım. Şuradan bir gitmeye çalışalım.
devam et. Devam et.
ben bir içeri girdim, orada bitirdim.
Evet, burada ne diyor? CTRL. Bak doğru yolu bulduk.
Çömelmek için. Zombi falan gelince de çömelmeyi kullan.
<laughs>
<laughs>
Belki işe yarar.
Isırmaz belki.
Şuradan gitmeyi deneyelim.
Aslında burada depar atsan sorun olmaz dışarıda ya.
Devam et. Bir kilitli.
Yok, burada kilitliymiş. Ama efektlere bakar mısın ya?
Her yer kilitli.
Grafik açısından başarılı buldum ben ya, yaprak falan.
Kamera ile bakarken
Bir de gökyüzü 10 numara olmuş ha.
Yaprak kıpırdamıyor.
aynen.
Renk renk.
O zaman şöyle pencereden gireriz gibime geliyor benim.
Ben buradan yani
Yani bir akıl hastanesine normal yollarla giremezdik.
Bakalım. Yani.
Zıpla diyor. Zıpladık.
Evet, sonra şuradan gideceğiz sanırım.
Ya müzikler efsane yani kulaklıkla oynayınca özellikle. Başla.
Aa!
Neyse sağ tıkla, şimdi sağ tıkla kamera F ile
Çek çek geri çek geri.
Ve F tuşuna bas diyor.
ha.
Şimdi başlıyoruz herhalde.
Kanka bak.
Şimdi.
Şurada bir kapı vardı.
Evet, gece görüşü açınca diyor ki pil ömrü daha hızlı gider. Yani daha hızlı biter piliniz.
Daha hızlı biter.
O yüzden olabildiğince gece görüşünden uzak.
Mum falan bulalım.
<laughs> Daha şey yapacağız.
Mum falan.
Şimdi sağ tıklasana bir lamba var galiba.
Ha.
İlerle. Ha, buradan geçilmez.
Oğlum ışık. Aydınlıkmış etraf.
Lan!
Bağırma lan millet için. <laughs>
İşte bakıp kaçabiliyor muyuz? Hop.
Vurgaç yap.
İlerle.
Oğlum buradan nasıl kaçacağız da biz geri buradan bir şey gelirse? Kapı var.
Çömel çömel.
Solda
Kimse yok.
girsene içeriye. Bir şey vardır.
Oğlum arkadan ses geliyor bak.
Pil falan varsa yerde var mı pil? Ha.
Ha, bunları topluyoruz.
Bunları toplayacağız ki ha o kasa.
Bunlar lazım oluyor.
Aynen bunlar ileride lazım olur.
Tamam gene.
Burada başka bir şey var mı?
Tamam, bir şey yok.
Yokmuş. Bu kadar. Kapatmak için
İlerle.
Kanman var yerde.
gerçi ne kadar açık kalsaydı.
A214 amfi sınıfları gibi.
Bu ne lan? Terk edilmiş yerde.
Belge var.
Bizim dosyaya benziyor.
Ha, dosyalar hep bu şekilde
Şimdi
Aç bir oku bakalım.
ha oyunda. Oyunda hepsi bu şekilde. Bak K numarası 174 demiş.
Falan filan. Kap.
Ha, bu bir hastanın şey ya. Teşhisi mi desem?
Falan filan.
Aynen
buradan bize
Ya bir işe yaramıyor.
onun şekil.
burada
<laughs> Bunlar gereksiz şeyler. Ha, telefon
Devam et.
telefon var yalnız.
ya şimdi karakterin herhangi bir vurma ya da
Oğlum korkuyorum, kapatalım.
Açlıklarını kapat kapat.
silahı gibi bir şey yok.
Yok.
Geri bas.
Bak.
Onu da sen
<laughs>
<laughs> Sağ mı sol mu?
kapat.
Seçin.
Sol sol.
İleri. Bence de sol. Gidelim.
Aha.
Evet.
Kitledi.
Açsana kapıyı.
Bizi koridora kitledi.
<laughs> Tamam. Geç abi.
Oha.
Geç atla havalandırmadan.
Evet. Burada arkamızda bir şey yok gibi.
Niye kamerayı istersen bir aç.
Bence de aç.
Arkaya baksana bir. Geldiğimiz yer.
Ha, tamam.
Orası kapalı gibi.
Buradan
Orada kilitli.
Buradan gideceğiz.
git bence de.
Bir şeyler var, bir ses var ama.
Bir ses var.
Güzel futbol.
Kayseri.
<laughs>
Kırabilecek miyiz acaba?
Yo, bunları şey yapamıyor ya. Mesela kilitli kapıları ya da bu havalandırma bloklarını kıramıyor.
Düz git.
Pilimiz bitmek üzere. Pil bitince de görüyoruz zaten.
Sağ tıkla istersen kamera şu anda pek aynen.
Bence de.
Ama şu aşamada bir şey gelirse.
Oğlum sesi dinleyeyim dedim.
Bizi <laughs> tamam burada
Aşağı mı atlayayım? Ölürüm lan ben.
atla ya.
Aa!
Tamam.
Atladık, tamam.
Tamam.
Evet, burada bir kapı. Arkası dolu ama açmayacak.
Neyse yapalım. Geri.
Burada bir kapı.
O zaman bir şey.
Oradan geçemeyeceğiz gibime geliyor. Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Sağ tıkla aç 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 yemin ederim.
Aa, hayvanı
Aç.
Aç aç, bu ne oğlum?
öl öl. Ölü lan bu zaten.
Tamam devam et. <laughs>
Has.
Yeter. Allah'ım.
Oğlum
Devam.
bu ne lan labirent? Oha anasını.
Adam.
Bu ne lan?
Aha.
Yaşıyor mu bu?
Bizi
Bizi serbest ada varyantlar. Varyant.
Onlarla savaşamazsın, saklanmak zorundasın diyor.
bunlar galiba asker yani oyunda güvenlik ya da bak diyor, güvenlik kontrolünden ana kapılar açılabilir. O zaman hemen çıkmak zorunda.
Oğlum ya, hayaletten korksaydık Outlast oynamaz.
Hemen çıkmak zorundayım.
Oynuyoruz ya. Sol fare tuşuna bas. Aha.
Aha dur, çöm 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 ısırmaz.
Kapat kapat kapat, geri geri.
<laughs>
Ne yapayım? Pilimiz bitiyor.
Dur, dur pil yenilenir dur. İlerle. De şey yapma lan. Dur dur. Abi ses yapma.
Bekle bekle.
La bir nasıl nefes alışveriş.
Aa, nefese <laughs> baksana.
Oğlum az önce burada bir adam vardı.
Bir saniye.
Niye çöktük biz?
Isınmaz.
Kapat kamerayı bir bakalım.
Şimdi çek kamerayı aynen tamam.
Ha,
Şimdi
Amca nereye
bitmesin pili bu.
istersen aynen
saklandın sen?
Açılıyor mu? Hayır.
Açılmadı.
soldan ilerle.
Soldan devam et.
Geç ileride bak şeyler var ya.
Ara var bir tane.
Aynen oradan bir ilerle.
Şu aşağıda ne var?
Lobby.
Su gibi.
Her yer kan. Hay senin. Lan! Bir geber!
<laughs>
Hep ha, al aşağıda.
Aha. Sen kimi aşağı atıyorsun oğlum?
Al aşağıda bok var. Al.
Aha. Kameramıza dokunma.
Canlanma canlanma.
Lan.
Bu normal insan mı?
Who are you?
Ki sen kimsin?
Lan kamerayı bırak.
Ne bileyim ben.
Oğlum bu deli ne yapıyor lan?
Bu
Lan o bizi
Baş deli herhalde bu.
papaz gibi bir şey galiba. <laughs> Tanrım bize ha.
yardımcı mı düşman mı belli değil.
Galiba bu yardımcı.
Yani canı kurtar oğlum falan dediğine göre
Helal olsun la bize.
Hı, dur.
İkinci kattan atlayarak sabah
Nereye gitti peki?
galiba
Lan kameramızı götürdü mü?
ne? Sağ tıkla. Ha tamam, kamera bizde, tamam.
Ha tamam. En değerlerimiz.
Ne diyor?
Oha.
Okuyamadık.
Taba bassana bir görevimiz neymiş?
Aha.
Not.
Var değil, geri.
İçerideyim dokümanı.
Dokümanlar.
Dokümanlar.
Yaz geri gel gel gel. Geri gel geri.
Gel gel geri.
Ha, bildiğin geri gel. Geri <laughs> üstte var.
Basket.
Akıl hastanesi geri geri.
Bak üst. Geri geri geri.
Ben anlamadım.
Akıl hastanesinden kaç, üstte ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne geç.
Sesine. Güvenlik kontrolüne gideceğiz.
Şimdi oda oda dolaşacağız o zaman şu an.
Bu muydu önce girdik. Şu amcaya bakmak istiyorum. Ne haber?
Bak bakayım.
Ne yapıyorsun? Oha. Şu telefon seslerinden hep korkuyorum.
Adamı kandırmış.
Orada bir internet kafe var. <laughs> İlerle.
Oho, Counter'dan belen.
Dakikası 50 kuruş.
Bir kilitlidir ya.
Evet, arkasına masa koymuşlar.
Tamam, sağ.
Ses geliyor. Zaten anasını satayım.
Biraz daha
Bu ses nereden geliyorsa.
Ha burada da var.
Acaba
Kapatalım.
Tamam, gerek yok.
kamerayı açma yok.
Kamerayı açsana. Bir şey varsa yerde sağda solda
Bence de.
Alt, aha.
atlamasın.
Bu ne?
Burada da bir ölü mü lan?
Amca mı ne?
Ölü.
Yok.
Tamam, gerek yok.
İnternet kafenin sahibi.
Aha pil mi o?
Ha.
Solda pil var. Pil değilmiş, radyoymuş.
Radyo.
Dırım. Adam sesi gelmesin diye bug buldum.
Sağa bir bak da demiyor.
Kamerayı açsana aynen. Burada bir de raflara da baksana. Raflarda pil olabilir.
Gözetlemek için Q veya E tuşuna bas diyor.
Ha şey, ha aynen.
Ha, sağ veya sol yapıyoruz.
Sağ veya sol.
Yani boşa mal gibi gitme diyor.
O zaman buraya gelip
Oo.
Sanki bir kedi gördüm sanki.
Yaklaştırsana. F'ye bas, yaklaştır, şey bitmesin gece görüşünde. Kameranın pili bitti.
pilini değiştirdik.
Tamam. R ile pil.
Yalnız bizim pil, bu son pilimiz.
Aynen.
Bu amcaya git.
Son mu pil?
Hayır.
Ha, bir tane aldık diye.
Yok, 5 tane yedeğimiz.
Ha. Tamam neyse devam et. Amca canlı herhalde.
F, normal kaydı.
Canlı amca.
Tamam ya, bir şey yapmadı.
Selam.
Ölmemiş, ölmemiş.
Ölme. Yaşır yaşır ölmemiş.
Tipe bak arkada.
Façan yansın kardeşim.
<laughs>
<laughs> Tamam geç geç. Son bir pilimiz var.
Devam et.
Sağ tıkla bence.
Bence de.
Aa, dur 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 dur.
Ha normal insan mı bunlar?
Dur bir kenara çek.
Gir lan bir selam ver aleykümselam.
Selamun aleyküm gençler. Maç mı izliyorsunuz? Ne yapıyor? Oğlum deli misiniz lan siz diye soracaktım. Ne yapıyorsun? Kodumun sala.
Bu az önceki adam neydi?
Papaz mı bu?
Ne lan? Bu az önceki papaz.
Gelse bir değil bence.
<laughs> Yo. Oğlum.
Bu ne lan?
Tamam geç, adamlar bir çeşitli ne?
Ya neyse zararı yok bunların.
Şimdi buradan gelmiştik.
Gel oradan geldik.
Buradan geri gidemiyoruz.
Oradan nasıl geçeceğiz?
O zaman buradan bir çıkış bulmamız lazım.
Tam bir çıkış bir yer var.
Oğlum nesiniz lan siz?
Şurayı kırabiliyor muyuz?
Burada var var.
Çömel.
Çöm.
Ha.
Evet. Ben tırsıyorum arkadaş.
Çöm aç.
Tamam.
Bu arada bir 14-15 dakika gibi oldu.
Burada. Oldu mu o kadar ya?
Neyse devam.
Şu an şuradan gitmemiz gerekiyor sen. Evet, şurada bir tane yaratık var ya.
İlerle. Yani.
Ölü mü?
Ya şimdi oyunda aha, yanında
Ölüdür diye.
Aha bir kart, kredi kartı gibi bir şey.
al onu.
Oğlum ölünün üstünden mal aldık ya la. Alo.
Cana geleceğine mala gelecek.
Tamam başa <laughs> oyun başa gireceğiz.
Tamam, güncellendi. Akıl hastanesinden kaç, ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Evet, şimdi buradan nereye gideceğimiz hakkında bir fikri olan.
Girişe ya, az önce düştüğümüz yer vardı ya.
Aç aç kamerayı aç.
Yolu bulamıyorum.
Ya geldiğimiz yoldan geri döneceğiz.
Tamam, şimdi o kadar hatırlıyoruz.
Bence de.
Şimdi şuradaki papaz amca.
Ve buradan galiba bir saniye.
Papazlar halen daha televizyon izliyor.
Bunlar nasıl ki saldırmadılar ya.
Kanka beraber izleyelim ya.
Geç geç. Saat de durmuş.
Oğlum bak şu psikopat başımıza iş açacak.
Ha geç geç.
Allah senin ölünü versin.
Yapma geç.
Aa!
Geç geç.
Allah senin belanı versin.
Vur vur.
Geç bay ya.
Oğlum bak ben dedim ama.
La tepik at, bir şey yap.
Attı zaten, kaç.
Koş koş koş.
Kaç oğlum.
Kaç lan.
Çıkışa geç.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Silo tut lan, tut çek.
Tamam. <laughs> Çekiyor lan bu.
<laughs>
Geç. Tamam.
Abi bu nedir lan?
Lan koş oğlum koş.
Tamam geç çıkışa, tamam burada
Nerede bu kapı ha?
Geç geç geç.
kaydet. Kaydet burada bitir. Tamam tamam yeter.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Yani serideki birinci bölüm tamam.
Oyunu bir durduralım. Napsakki kanalında bugün Outlast oyununu oynadık. Oğlum bu nasıl bir oyun lan?
<laughs> İkinci seride görüşürüz arkadaşlar.
Adamlar hakikaten yapmış.
İyi günler.
İyi günler.